IŞİD e, Kobani'ye girerken Türkiye buradan beş tane altı tane jet kaldırıp o IŞİD'i yerle bir etseydi ki bir, bir günde yerle bir ederdi.
Evet. Gücü vardı.
Fakat bir el bunu engelledi. Normalde Türkiye girerdi buraya. Ve o gün girilmedi. Girilmedikten sonra bu S D G midir, P Y D midir denilen kişilerle beraber girip IŞİD'i yendikten sonra kendi halkında özdeşleşti orada. Bir, bir entegrasyon.
Entegrasyon oldu, evet.
Normalde bunlar üç beş bin kişiydi. <clears throat> Ama P Y D Y P G.
P Y D Y P G.
Dolayısıyla bu da yanlış bir politikanın sonucu. Bu da burada da bir yanlış bir politika var. Daha sonra ne oldu? Buradaki geneldeki yapılan bütün işlemlere bakın. Bugün de bak. Yani Ahmet El-Şara da diyor. Kürtler diyor benim gözümün nurudur, gözümün üstünde yeri var diyor. Normalde bu işi sabote eden bir grup var. Eni sonunda, eni sonunda bir şekilde Suriye ordusuyla entegre olacak ve bu bölgede de Allah'ın izniyle anlaşma sağlanacak.
Evet.
Sürekli sürekli bu ülkeyi diken üstünde tutturma gündeminden vazgeçmemiz lazım. Ve e, artık öyle bir şey olmuş ki insanlar birbirine saldıracak pozisyona gelmiş.
Allah korusun.
Çok kötü bir döneme geldik. Yazık günah, bizim burada konuştuklarımıza biraz dikkat edelim. Çünkü yarını da bu ülkenin geleceği hepimizin geleceğidir. Bizim gidecek başka bir yerimiz yok.
Başka devletimiz yok.
O anlamda.